Herkese merhaba, ben Ramazan Uysal. Uysal Doğal Tarım Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber süper kerpiç ev yapımına devam ediyoruz. Yani namı değer çuval ev yapımına devam ediyoruz. Şimdi size öncelikle birkaç hazırlık yaptım, onu göstereyim. Dolgusunu yapmıştık geçen bölümde. Şimdi şöyle iki tane referans noktası yaptım kendimize. Şuradan bir tane tam kapı girişinden olacak şekilde kubbeyi belirleyen bir tane ip, uzun bir ip. Diğeri de orta noktada bulunan referans noktamız. Şöyle ikisinin bir araya eşit bir şekilde ilk seferde gelmesi için şöyle hizalı bir şekilde kestim. Bunlar böyle eşit bir şekilde dönerek ilk hizayı ayarlayacak. Sonrasında kubbe için olan uzun ip yukarı doğru gittikçe diğer ip de onunla beraber uzayacak ve etrafı dönerek onunla bu şekilde hizalamış olacağız yavaş yavaş. Toprağımız da bu şekilde hazır nemliyken şimdi ekstra bir sulama işi olmadan, karıştırma işi olmadan çuvallamaya başlayacağım. Altyapı için birkaç gider borusu bırakacağım temelde. Sonrasında yükselmeye başlayacağız yavaş yavaş. Güzel. Çuvallarım da kendimden bütün kış yaktığım kömürün çuvalları. Oldukça dayanıklı çuvallar bunlar. Yani kalıp içinde, sıkıştırma içinde çok iyi kullanılabilir. Hem biraz da bedavaya gelmiş oldu. Hem de bunları kullanmak bana büyük bir fayda sağlayacak. Şimdi çuvallamaya başlayacağım artık. Bir de böyle iki tane borum var. Biri yüzlük, biri 70'lik. Bunları da siyah su, gri su olarak baştan koyacağım ki sonra ileride bir gün olur da gider koymak zorunda kalırsam bir daha bir daha uğraşmayayım. Altta en azından altyapım hazır olmuş olsun. Sonrasında daha basit bir şekilde bir şeyler yerleştirebilirim. Bunları da hafif eğimli bir şekilde yerleştireceğim. Çuvalı üzerine koyacağım ve orada kalacak. Akışını da sağlamam lazım tabii eğimli bir şekilde yerleştirip. Yani süpürmesi lazım içindeki pisliği. Ona göre başlayacağım işime. Hadi bakalım, başlıyoruz.
Evet, şimdi ilk katmanı bitirdim, çuvallarla doldurdum güzelce. Şimdi üzerine dikenli tel geçeceğim. İki parça yan yana paralel bir şekilde dikenli tel geçireceğim. Üzerine yavaş yavaş katman katman yükseleceğim. Bir yanda da kubbeyi yavaş yavaş oluşturacağım. Bayağı yorucu bir iş ama yavaş yavaş olacağına inanıyorum. Devam edelim.
Bu arada kavanozda kil oranı testi de yaptım. Şöyle baktığım zaman 1-2 saat bekledikten sonra çöken kısım aşağıda, kum mil, ama üst tarafta çökmeyen bir kısım kil oranını gösteriyor. %10 ile %20 arasında kil olduğunda toprak yeterli tutuculuğu gösteriyor. İşte bu kararlı yapıya ulaşmak için şu anda benim toprağımın oranı da yeterli gibi. %17, %16 gibi bir kil oranı var. Bu da yeterli gözüküyor. Artık sonrasını göreceğiz. Güneş batmadan şöyle ikinci kata başladım. Ama yeterince ilerleyemeyeceğim muhtemelen. O yüzden videoyu burada kapatayım. Artık bir dahaki bölümde ne kadar ilerleme kaydedebileceğiz, size bizi takip edersiniz, görebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.